Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Haydar Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Steve adında birisinin gizemini çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Videomuza hemen başlamak istiyorum çünkü çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bayağıdır video atmadığımı biliyorum. Çünkü bu map'le uğraşıyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim envanterime ilk önce hemen şöyle bir kağıt geldi, yani kitap geldi. Bu kitabı birlikte okuyalım hızlıca aşağı inerken. Şurada şöyle koyalım. Şuraya kapatalım ki kimse gelmesin. Bölüm 1. Burada tutuluyorum. Askerler ve canavarlarıyla biz de isten çıkardık ve tesadüf bir şekilde bir maden bulduk. Bu madenle kılıç yaptık. Bu kılıcı bul. Şimdi kılıcı bulmamızı istiyor bizden. Aşağı gelir gelmez ilk dikkatimi çeken şey ben seni yerim. Çok tatlı. Neyse. Bir sürü hayvan var arkadaşlar burada. Sana bakayım. Senin çocuğun var orada. Ve burada arkadaşlar çok fazla kan var ve kafa var. Şimdi şu kılıcı alalım. Ve şurada bir kitap var. Gazete diyor. Yıl 1999. Burada tam olarak bir cinayet oldu. Alexandr adında birisi burada öldürüldü. Buraya yıllardır kullanılmıyor. Alexandr, bak bunda da Alexandr yazıyor. Kitap, bakın. Bu kitabı Alexandr adında birisi yazmış. Bize geliyor bu kitapta. Kılıçla bir şey yapabilir miyim? Hı? Seni vurabilir miyim mesela? Hı? Şöyle. Çok güzel. Aa, sen öldün mü? Özür dilerim. Vuruluyor mu diye baktım sadece arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Netherite set.
Sandığı açacağım bir tane. Şunları giyeyim. Şimdi burada neler varmış? Meşaleler var arkadaşlar. Meşaleler alacağım. Bir de altın blokları var. Onları da alalım. Dürbünümüz var şimdi. Oo, zombi falan. Şimdi ünsüzlük totemi de var. Çakmak var. Arkadaşlar ben bunları hızlıca girdim. Yani videoya hızlıca girdim. Hızlı devam ediyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bu map arkadaşlar benim en sevdiğim, en iyi arkadaşım yazdı. Yazdı ne ya? Arkadaşlar o kişi benim için çok özel birisi. Bir de böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Burada şey var. Evet, onları alalım. Kendisi adını söylemesini istemedi arkadaşlar. Olsun. Biz şimdi aşağı inelim. He, bu arada arkadaşlar şunlar bakın hep gördüğünüz bu kancalar ne diyorsanız arkadaşlar, bu kancalar kamera. Kameraları kırıyoruz şimdi. Bizi gözetlemesinler. Şaka yaparken arkadaşlar Herobrine çağırma şeyini gördüm. Siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Herobrine çağırma totemi bu. Allah. Şöyle oldu. Korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir an korktum. Kapkaranlık. Bir de aşağı düşersem var ya. Bir daha doğamam. Arkadaşlar. Şimdi shift'e gideceğim. Yanıma hiç kimse gelmesin. Kedicik gelme. Burada tuzak var. Ben gideyim böyle shift'e. Hasar aldık mı? Hayır. Shift. Oh. Kedi inşallah gelmez bana. Oo, kediyi gördünüz mü arkadaşlar? Hiç hasar almadan. Güzel.
Arkadaşlar bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Şimdi Alex ne demişti? Kılıcı bul demişti. İsten çağırdı. Biz burada tutuluyoruz demişti. Arkadaşlar yukarıda bir yer var. Şimdi jeton düştü. Anlayanlar varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar yukarıda bir gizli yer var. Orayı bulmamız lazım. Orayı bulup bizden kılıcı almamızı istiyor. Hızlıca gideceğim. Hatta hemen oraya gittiğimde video başlatırım. Arkadaşlar geldim. Ve şunu fark ettim arkadaşlar. Burada Nether taşı var. Şimdi Nether taşı burada olmasa ilginç geliyor bana. Ve doğru da düşünmüşüm. Burada ne var şimdi? Bunu bakalım. Dur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bize tuzak yapmışlar. Allah size tuzak. Gitmişler alta. Adı neydi? Bir şey koymuşlar işte. Bir tane Minecraft geldi. Bölüm 2. İnşallah bu tuzakları geçip sağ kalarak gelmişsindir. Askerler bir canavarın yumurtasını aldı. Bu canavarın adı da vardı. Şimdi tuzak dediği şey bu tuzak galiba. Şimdi başka şey de yok. Ve burada bir tane daha var. Bundan. Aynen. Aynen. Aynen aynen. Burada gizli geçit var demişti. Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey bilmiyorum derken kılıcı bulduk. Kılıcı bulduk. Şu kitapları arkaya koyalım. Kılıcı alalım şuradan. Ölmeme totemiyle çakmak alalım. Bir tane de elmas alalım. Şunu alayım ben. Bu arada buraya gelmişken boş dönmeyelim. Aferin sana oğlum. İyi kurtuldun. Buraya da kıralım. Kıramadık. Kurtuldunuz artık.
Hadi hayırlı olsun. Ben kaçalım. Şimdi oraya gidip arkadaşlar videoyu yeniden başlatacağım. Arkadaşlar buraya geldim. Şimdi bu tuzağı yapan kişiyi öldürmezsen benim adım Muhammed. Oo! Ölmedim. Arkadaşlar arkadaşı aradım. Dedi ki yanlışlıkla tahta koymuş arkadaşlar buraya. Normalde su olması gerekiyormuş. Buralar kırılmış. Taşları alalım. Neyse. Selamünaleyküm. Kaç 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 kaç. Zıplamadığım için Allah. Geberiyorduk arkadaşlar. Nedirat setimiz olmasa. Nedirat abi teşekkürler. Ben yukarı çıkınca arkadaşlar sana da videoya başlatacağım. Arkadaşlar buraya geldim. Merdiven çıkarken yanlışlıkla merdivenden iniyormuşum arkadaşlar. Ve bu ne lan? Alexan öldü. Ha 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 ha. Gazetede zaten öyle yazıyordu. Bunu söylemesi saçma geldi şimdi bana. Gazetede zaten Alexan adında birisi orada öldüğünü söylüyordu. Buraya niye vücut şeylerini koymuş hem de çürümemiş. O kafatası olması lazımdı. Yeni mi öldürdünüz ya da başka birisi mi Alexander? Arkadaşlar bu bölümün devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İkinci bölümün en yakın 100 bin demeyeyim de yeni açtım. 100 like falan gelince yayınlarız.